O senin içinde. O.
Merhabalar. Fakirland kanalına hoş geldiniz. Ben Bayram Şimşek. Size yeni bir seriyle hitap etmeyi düşünüyorum. Seri yaklaş yaklaş.
Ele geçirilmişler.
Beğenmedin mi? <laughs> Beğendim beğendim. Beni şuradan, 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 nereden? Şuradan takip edebilirsiniz. Ve eğer izlediğiniz videoları beğeniyorsanız da lütfen yorum yapın. Olumlu veya olumsuz yorumlarınıza ihtiyacım var. Ve beğenmeyi de unutmayın. Şimdi bakalım neler var, neler var izleyelim.
Freaks me out. Oh God.
Şimdi gördüğünüz gibi ufak kesitlerle size izlettim. Bakalım. Ben de merakla sizle beraber izlemeyi düşünüyorum. Merakla izleyeceğim. Olumlu olumsuz şeyleri lütfen yazın ve beraber büyüyelim. Tamam. İnceleyelim bakalım neler var.
Catch any of this, see how long it actually takes, because it seems to be occurring like every 2 or 3 minutes. Sounds like it's either <laughs> coming from upstairs or the door. The door freaks me out. Oh God. There's nobody here. God.
İzlediğimiz gibi umarım güzel yerlere geleceğiz. Lütfen beni şuradan takip etmeyi unutmayın. Buradan buradan takip etmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olun lütfen. Beraber büyüyeceğiz. Üst segmente çıkacağız. Çalışmaya devam. Kapat.